Bu videoda derslerinizde grup bazında işlemler yapmak istediğiniz zaman nasıl grup oluşturulacağınız anlatılmaya çalışılacaktır. Öncelikle bir grup oluşturmak istediğiniz dersimize giriş yapıyoruz. Girdiğimizde ders bilgisi aracından gördüğünüz gibi katılımcı listesinde birçok kullanıcımız var. Ama bunu belli nedenlerden dolayı mesela e, ödevleri grup bazında vermek isteyebilirsiniz. Sınavları grup bazında yapmak isteyebilirsiniz. Öğrencilere duyuruları grup bazında yapmak isteyebilirsiniz. Veyahut da e, vize final sınavları sonrasında bütünlemeye hak kazanmış öğrenciler için bir e, bütünleme grubu oluşturabilirsiniz. Böyle bir bütünleme grubu oluşturarak zaten finalden geçmiş öğrencilerin tekrardan e, bütünleme sınavını görmesini de engellemiş olursunuz. Sadece bütünleme sınavına girecek öğrenciler mesela sınava ya da ödeve giriş yapabilirler. Bunun için de grup oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla belli bir gruba atamak istediğiniz işlemler için öncelikle ders bilgisi aracı içerisinden grup işlemlerine geliyoruz. Burada farklı farklı grup oluşturma yöntemleri var. E, manuel elle tek tek kendiniz grup oluşturmak isterseniz yeni grup oluştur diyorsunuz. Mesela biz bütünleme sınavı için bir grup oluşturalım. Aynı şekilde bir mazeret sınavı yapacaksınız da bunun için de bir grup oluşturabilirsiniz. Ya da e, o kişilere sadece mesaj atmak istiyorsanız bir grup oluşturabilirsiniz. Bütün mesela ben burada bütünleme e, sınavına girecek öğrenciler için bir grup oluşturmak istediğimi varsayarsam başlığa bütünleme yazıyorum. Arkasından buradaki kısımlara hiçbir şey yazmasanız da olur. E, bütünleme grubuna, yani bütünleme sınavına girecek öğrencilerim kimlerse onları seç, sol taraftaki listeden seçiyorum. İsterseniz üstüne çift tıklayarak sağ tarafa aktarıyorsunuz. İsterseniz de ismini gene sol taraftaki kutucuktan tıklayıp şuradaki oklar yardımıyla sağdaki kutucuğa aktarabiliyorsunuz. Ola ki yanlışlıkla bir öğrenciyi atadınız. Tekrardan sağ taraftaki kutucukta öğrenciyi seçiyorsunuz ve sola atama tuşuna bastığınız zaman öğrenci listeden çıkıyordur. Mesela burada birkaç tane öğrenciyi dediğim gibi atadınız. Fakat hepsi yanlış oldu. Başa dönmek istiyorsanız şu toplu işlem olan toplu sola aktarma işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde bütünleme grubumuzu oluşturduktan sonra bu şekilde kişileri atadığımızda sağ taraftaki listede gördüğümüz kişiler artık bu oluşturduğumuz grubun içindeki kişilerdir. Bu atama işlemimiz tamamlandıktan sonra alttaki ekle butonuna bastığımızda çıkan sayfada grup listesini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bütünleme grubu var.
Ee, iki kişi var çünkü iki kişi atamıştım. Eğer bir nedenden dolayı bu bütün bu grubu kaldırmak isterseniz de sağ taraftaki tikleme seçeneğine basarak seçilenleri kaldır diyebilirsiniz. Bu bir grup oluşturma yöntemidir. Birden fazla grup oluşturabilirsiniz. Yani gene yeni bir grup oluştur diyerek atıyorum buna mazeret ya da e, grup iki gibi bir isim vererek yine burada başka bir grup oluşturabilirsiniz. Ekle diyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir grupta oluşturabiliyor. Eğer ders listeniz çok kalabalıksa ve e, tek tek bulmanız da e, kolay değilse liste içerisinden farklı bir yolda toplu grup oluşturma. Toplu grup oluşturma şu şekilde e, toplu grup oluştur seçeneğine basıyorsunuz. İki farklı yolu var. Buradaki metin kutusuna bir yazı yazabilirsiniz. Şuradaki örnekte belirtildiği gibi ya da bilgisayarınızdan bir dosya seçebilirsiniz. Mesela ben buradan bir e, elimle yazmak istiyorum. Listeden bulmak zor geliyor bana. Eğer ben öğrencinin DEBİS kullanıcı adını biliyorsam, mesela elimde liste var. Mesela ben öğrencinin e, hangi öğrencilerin bütünleme sınava gireceğini biliyorsam, elimde böyle bir liste varsa bu listedeki öğrencilerin DEBİS kullanıcı adlarını alıp işlemimi yapabilirim. Dediğim gibi iki yöntemi var. Eğer elimde bütünleme sınavına girecek öğrencilerin DEBİS kullanıcı adları varsa bunları toplu halde buraya yapıştırabilirim. Başlarına, her bir satırın başına da bütünleme, şu üstteki açıklama gibi grup adı ve arkasından o grupta dahil olması gereken öğrenci adını ekleterek de bu grubu oluşturabilirim. Devam diyorum. Gördüğünüz gibi öğrencilerin isimlerini bana tekrardan kontrol ettiriyor. Evet, bu kişiler bu dersin içinde var gibi bir kontrol bu. Toplu grup oluştur dediğimde gördüğünüz gibi oluşturduğum bütünleme grubu burada otomatik çıkıyor. Yine toplu grup oluşturmanın diğer bir yöntemi de bilgisayarınızdan bir dosya yüklemek otomatik. Belki böyle de elle tek tek yazmak da uzun sürecek. Dosya seç diyerek de bilgisayarınızdan bir dosya seçiyorsunuz. Bu dosya nasıl olması gerekiyor onu söyleyeyim. Öncelikle bir C S V dosyası, C S V uzantılı bir dosya yapmanız gerekiyor. Ofis programlarında zaten farklı kaydet diyerek C S V dosyası yapabilirsiniz. Eğer kullandığınız mesela Microsoft Office programı ise bazen sistemde problem çıkartılabiliyor. O yüzden açık kaynaklı Office programlarından herhangi biriyle de bu C S V dosyasını oluşturabilirsiniz gerekirse. Nasıl oluşturmanız gerekiyor? İki tane sütun yapmanız gerekiyor. Birinci sütunda grup isimleri olacak. Grup isim olacak.
Şu şekilde ve ikinci sütunda e, bu gruba atayacağınız kişilerin debis kullanıcı adları olacak. Her bir kişinin yanında e, grup adı yazacak şekilde kişi sayısı kadar satır oluşturmuş oluyorsunuz bu şekilde ve bunu dediğim gibi bir ofis programında, yani Excel'de veyahut da liste yapan herhangi bir ofis programında yapabilirsiniz. E, problem yaşamaması adına e, eğer açık kaynaklı bir ofis programı kullanıyorsanız onda da yapabilirsiniz. Bunu arkasından dosyamızı kaydetmek istiyoruz. Kaydederken de geliyoruz, C S V formatında kaydetmesini istiyoruz. Bilgisayarınızda uygun olduğu bir yere grup büt mesela diye bir C S V dosyası oluşturuyorsunuz. Hangi ofis programıyla kullanırsanız kullanın, dikkat etmeniz gereken şeyler ayrımcılarının e, virgül, çift tırnak ve karakter setinin de U T F sekiz olması. Aslında herhangi bir e, ofis programını kullanabilirsiniz ama mutlaka bunlara, e, ayırıcılara dikkat etmeniz gerekiyor. OK diyorum ve bu masa üstümden oluşturduğum bu C S V dosyasını açıyorum. Devam diyorum ve bakın bana gene kontrol için listemi gösteriyor. Uygunsa toplu grup oluştur diyorum ve gördüğünüz gibi bütünleme grubu tekrardan oluşmuş oluyor. Grubu oluşturduktan sonra bunu sınav verirken veyahut da ödev verirken nasıl kullanacağınızdan kısaca bahsedelim. Mesela ödev vereceksiniz. Ekle diyorsunuz. Da ödev başlığı ve ödev oluşturma ile ilgili e, açıklamalarınız diğer videolarda vardı zaten ama e, bu grup olayına değinmek gerekirse erişim kısmında yalnızca seçili gruplara göster seçeneği var. Buna tıkladığınızda e, bir grup seçmelisiniz diyor. Burada gördüğünüz gibi bütünleme grubu çıkıyor ve bunu seçtikten sonra artık bu ödevi sadece bu bütünleme grubundaki öğrencilere gösterecek şekilde yayınlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu grubu sınavda kullanacaksanız da oluşturduğunuz sınavın eylemler kısmına geldiğinizde ayarlar kısmında kimler görebilir diye size soruyor. Seçili gruplar diyorsunuz ve buradan yine bütünleme grubu seçtiğiniz zaman bu sınav sadece bu belirttiğiniz grupta olan kişiler için aktif hale gelecektir. Yine başka bir yerde duyuru yapacaksınız mesela. Sadece bu grubun görmesini istiyorsunuz. Yine ekle kısmından gelip burada e, duyuru başlığınızı yine tanımlıyorsunuz. Duyurunuzu metnini giriyorsunuz ama kimler görebilir kısmında seçili gruplara geldiğinizde yine grubun adını seçerek sadece o kişilerin görmesini sağlayabilirsiniz. Şayet burada e-posta bildirimini seçtiğinizde tüm gruplara gönder dediğinizde de böylelikle sadece burada tanımlamış olduğunuz gruplara göndermiş oluyorsunuz. Farklı grup oluşturma yöntemleri de bulunmakta ama bu video bazında sadece yeni grup oluşturma veya toplu grup oluşturmayı size anlattık. İhtiyaç duyulduğu takdirde katılınabilir grup oluşturma ve otomatik gruplama oluşturma videolarında diğer kaynaklarımızdan ulaşabilirsiniz.